Azerbaycan, Azerbaycan. Üç renkli bayrağınla mesut yaşa. Üç renkli bayrağınla mesut yaşa. Kendine gel Kürşat. Azerbaycan değilsin, Türksün sen. Sese doğru gelin arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Progress var. otuz beşinci bölüm birinci yılını çekiyorum. Tıkla kardeşim. Welcome. Bilirsiniz eğer Progress Bar doksan beşi güncellediyseniz Progress Bar on bir üstüne iki tane daha Progress Bar değil tabii ki Bar O S. Bar O S on nokta üç, Bar O S on bir ondan sonra. Bar O S on birin merak ediyorum baya. Şu an ben Bar O S on nokta ikideyim. O yüzden merak ediyorum baya. Neyse işte oynayacağız oynayacağız. Devam edeceğiz baya. Yani baya oynayacağız, baya oynayacağız. Fırlat, fırlat. Seni fırlatmayalım. Seni de, seni de. Hop, sen gel. Sen git, sen gel. Sen git. Sen git. Sen git. Sen de git. Sen de git. Defol lan. Çık git. Çık git lan buradan. Çık git. Bağırma lan milletin içinde. Git, git. Aa, ama sen gel. Sen de gel. Ne oldu Maya? Efendim? Yedi numara neredesin? Kafanı çıkart bakayım. Neredesin? Heh, burada. Lan! Ya. Kardeşim bak lütfen. Tamam. Fırlatalım seni. Fırlatalım. Git lan sen de. Git. Lan git. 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 Git lan. Yeter, istemiyorum sizi artık. dokuz numaralı numaralı çubuğu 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 ne ya? Çubuğu gönder. Kupra. dokuz numaralı çubuk. Neredesin bakalım?
Dokuzu gönderir misin artık? Kardeşim lütfen. Benim eliniz buna Tesla yeter. <gasps> Yaşasın. İşte bu. Benim elim Tesla yeter. <gasps> Tamam. İşte bu. En çok parça veren şey ne? Hangisi ki? Ya boss. Nereye bu? Aa, oraya. Bu şekil. Buldum. Yok lan olmuyor. Yok kardeşim olmuyor. Ama şuraya belki olabilir. Ortalarda da olabilir yani bunun parçası. Aa yukarıdaymış. Hmm. Bu nerede kardeşim? Şimdi bunu nereye takacağız? Ya da ilk önce şunu bulalım. Bu şekil. Bu şekil mi? Bu şekil. Kardeşim ha. Tamam.
Bunun suratı değil mi bu? Gözleri. Kardeşim nereye bu? Heh, oraymış. Hmm, hem, hem, hem. Ama değişik bir seçim, seçim. Kararı. Kardeşim ben bunu nereye takacağım? Takacak bir yer yok. Aa, dur. Eee, buldum. Bu olabilir mi? Yok. O kadar da akıllı değil değilim zaten, o mantıklı. Bu şekil olabilir mi? Yok değil. Kardeşim şu. Bu. Aha oraymış. Kardeşim şimdi çok kolay oldu. He he. Şimdi o bacaklı kısım. Nerede bacak? Bacaklı kısım? Tamam. Biz kardeşim. Lan nasıl bu değil ya? Kardeşim. Nerede bac- farklı bir bacaklı yer? Farklı bacaklı bir yer yok. <gasps> Aa, oraymış. Yarısını tamamladık neredeyse. Ya bunun ikisiyle ikisi de aynı. Aynı olanları çıkartalım kardeşim. Bu mu? Nerede o? Bu mu? Aha oraymış. Başka gözlü. Bu var. Başka gözlü bu. Yok bu değil. O da bu değil. Bu. Tamam, bulduk arka bacakları da.
Hem hem hem. Of. Efsane. Kardeşim bir saniye. İşte bu. Hmm, içe göçük doğru bir şey var mı? İçe göçük, içe göçük. Bu şekilde var işte bu. Hem hem. Nerede bu? Bu olabilir mi? Peki, hayır. Nereye oluyor kardeşim bu? Vallahi merak ettim bu nereye. Bu şekil. Kardeşim ben niye bunu seçtim ki? Ya bileyim artık ya. Kardeşim nereye? Buraya mı? Nereye bu? Nereye lan bu? Nereyse söylesem birisi bana. Hayır, hayır. Kardeşim yorulmaya başladı. Bu mu lan? Değil. Şunları ama çok zor. Çok çok. Heh. Evet. Ya sana ne? Uf, evet kesinlikle sen benim en iyi arkadaşımsın. Bu ne lan? Kediye benziyor bu zebra. Neyse. İçe evet buldum. Yok lan bu değil. Bu değil, bu değil. Başka ponçik suratlı bir şey var mı? Bu var. Dur nerede o? Heh, bu. Buymuş. Hihi. Nerede nerede nerede? Bak gitgide bulmaya çalışıyorum. Buluyorum. Bulamadım. Aa, dur buraya olabilir mi? Orayaymış zaten. Um, hem hem hem. Burası. Burası kardeşim. Değil. Burası değil. Burası de oraymış.
Başka başka başka. Nerede bu? <gasps> Buldum, vallahi buldum. Abi bu şekilde, o şekilde hareketli bir şey var mı? Hareket değişik değişik. Değişik bir şey var mı orada? Var var var. Yok yok, daha farklı bir şey. Ona benzer bir şey var mı orada? Olsa gerek varmış. Kardeşim son içe göçük bir şey. Bu değil. Son içe göçük ve bu şey, evet. Dem dem. Sanırsam en fazla puan veren şey bu yani. Budur. İnşallah. Ben şimdi o kadar boşuna mı oynadım? Öncekinden daha az puan verdim. Olsun. Yine bir kar gördü mü? Gördüm. Bar O S on nokta iki. Renk modu da bence daha fazla veriyor ya. Vallahi. Oo kardeşim tamamen dö dördüncü sayı kadar birer ritmik sayma olarak verdi. Vay be. Hiç tıkır tıkır at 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 diye uğraşmadık. İlk defa. Hop. Babam. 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 Babamı çağırsana. Korkuyorum ben buradan. Uzay çünkü yani. Yani. Allah. Kardeşim. Hadi artık. Ver artık şu yedi sayısını. Hadi lan. Aha. P B Pop Click. P B Pop Click. P B Pop Click. P B Pop Click. P B Pop. P B Pop Clip. Klip mi? Pop clip. Pop clip. Pop clip. Pop clip. Pop clip. Pop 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 pop. Work out pop peppers. Uy, uuu, uuu. Ne yapıyorum ben?
yedi. yedi. yedi ver. Aferin. Aferin sana. sekiz. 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 sekiz diyorum, sekiz. sekizi ver. sekiz. Neredesin lan uşağım? Ay kapa şunu. Ay, uykum geldi. Uzay benim uykumu getirdi. Vallahi uykumu getirdi. Ay aman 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 aman. Saat sekizde okula gittiğim için olabilir mi acaba? Saat kaç lan dur. Saat kaç? on dokuz otuz yedi. Daha yatmama çok saat var ama benim uykum geldi. O zaman da erken kalkacağım. Yani çok fazla erken kalkacağım. Ben sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Haydi haydi haydi, işte bu. Bye. İşte bu, işte bu. yetmişinci seviyede nasıl buraya geleceğim lan ben? yetmişinci seviye o kadar oynamam ki ben. Hile ve cheat yaparak gelirim ama. Hile yaparak. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Kardeşim. Bir kabus gördüm. Beni uyardığın için sağ ol. Gerizekalı. Aa, aa, aa. Ya, o abi yansımaları gözüküyormuş. Daha yeni fark ettim. Bir el daha oynayalım mı? Oynayalım, oynayalım. Yep boy. İşte bu. Hadi kırmızı sarı gönderme. Alamadık ki zaten. Aa, aldık. Lütfen. Ah iyi. Sarı istemiyorum. Mükemmeliyetçi olacak. Madem bu oyun moduna girdik, mükemmeliyetçi olması lazım. Yoksa ben öyle yapamıyorum. Çık sen. Sen çık git. Ha bir şey yapma. İyi, zarar vermedi. Hihu. Eksi. Eksi istiyorum. Eksi ver. Aferin. Mavi. Mavi. Hem de iki kat mavi. Üç kat mavi.
Şunu yer misin canım? Tatlıdır. Kağıtlar her zaman tatlı olur. Renk şeyinden daha az puanlarda. altı bin üç yüz puan nedir ya? altı bin üç yüz puan nedir? Ay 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 ay. Yok, renk modunu oynamayı tercih ederim. Bak üç sayısına kadar uğraştırma. Ay. Bunu da bitirelim. Bu eli ondan sonra videoyu kapatacağım valla. Birazcık daha oynayacağım ondan sonra. Vallahi bilmiyorum ya. Ne yaparsam yapalım.
Ay! Ha, yedi yedi. Hadi sekiz sekiz. sekizi gönder, sekizi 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 nerede sekiz? Allah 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 Allah. Uy. Ay. Anam anam anam. Şu anda uzandım. Kimse benim keyfimi bozamaz. on numara beş yıldız. Dedim ama çıkmadı on numara. <laughs> Oh. Ay. İşte bu. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bir, e, dediğim gibi otuz e, abone olursak şey işte e, yine bir e, en sevdiğim ilçeleri söyleyeceğim. Türkiye'de Türkiye'deki bütün sevdiğim illeri söyleyeceğim. Dediğim gibi otuz ıı, abone olursak. Neyse, hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.